Ile olan görüşmenin günü belli mi acaba?
Perşembe günü yapılacak. Saat henüz net değil ama Perşembe günü bir görüşme gerçekleştirilecek.
Efendim, Adalet Bakanı'yla görüşme sonrası bir kez daha İmralı'ya gidilecek mi? Bunun için yakın bir takvim öngörüyor musunuz?
Evet, İmralı heyetimiz bunu kamuoyuna da açıkladı zaten. Sayın Adalet Bakanı ile bir görüşme yapıldıktan sonra tekrardan İmralı'ya gitmek üzerine bir başvuru yapılacak ve bir gidiş öngörülüyor. Ama tabii ki takvimi biliyorsunuz başvuru yapıldıktan sonra bakanlık tarafından netleşiyor. Bu anlamıyla kesinleşmiş bir takvim ifade etmem mümkün değil. Tabii ki çok önemli bir görüşme. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanı'yla yapılan görüşmeden sonra Adalet Bakanı'yla görüşüyoruz ve Adalet Bakanı'yla görüşeceğimiz meselelerin başında da tecritin kaldırılması, Sayın Öcalan'ın koşullarının hızla düzeltilmesi gibi başlıklar var. Yine hasta tutsaklar ceza infaz yasası gibi şu ana kadar olan ayrımcı bütün yasal sorunları, yani bir bütün adalet mekanizmasındaki sorunları, en azından Kürt sorunun çözümüne dair olan başlıkları hızla konuşup bu konuda yol almayı umuyoruz açıkçası. Tabii görüşmeden sonra en azından görüşme başlıklarına dair kamuoyuna ya yazılı ya sözlü bir açıklama yapılacaktır. Şu an itibariyle hani şöyle olur deme koşulum yok. Heyetimizde de henüz bu konuda bir istişarede bulunmadık. Görüşme yapılacak ama onu biliyoruz.